Adalet sisteminin suçlulara caydırıcılığı sağlayamamasından dolayı dışarıda her geçen gün bir kadın daha katledilirken, bir çocuk daha karanlık ve utanç verici bir istismarın pençesine düşerken, dışarıda masum insanların yaşam haklarına saldırılırken biz milletvekilleri olarak bu vahşetleri neden kınamaktan ya da anmaktan öteye gidemiyoruz? Lafa gelince hep birlikte cezalar caydırıcı olmalı diyoruz. Ama soruyorum size, bu kanunları çıkaran biz milletvekillerinin, kanunları uygulayan hakim ve savcılarımızın ya da nüfuzlu büyüklerin başına mı gelmeli ki böylesi elim olaylar bu tabloyu değiştirecek adımları hep birlikte atabilelim? Sokaklarımızda sicilleri kabarık suç makinaları kol gezerken bu ülkenin kadınları, çocukları ve masum insanlarımız korkuyla yaşarken biz milletvekilleri sadece seyirci mi kalacağız? Suçluların sokaklarda rahatça dolaşmasına izin veren bir düzene göz yummak bu vebale ve günaha ortak olmak değil midir? Polisin yakaladığını adliyenin serbest bıraktığı bir sistem bu memlekete yapılmış bir kötülük değil midir? Eğer burada caydırıcı yasalar çıkarmıyorsak, eğer mahkemelerde bu suçlara gereken cezaları veremiyorsak, bu topluma karşı görevimizi yapmıyor, hatta bu suça ortak oluyoruz demektir. Cezaların caydırıcı olmadığı bir ülkede adalet suçlulara hizmet eder hale gelir, mağdurlar, katledilenler ve istismara uğrayan kadın ve çocuklar ise yalnızca istatistik olarak anılır. Bu bizim utancımızdır. Adalet toplumun vicdanıdır. Ama o vicdan katillere ve istismarcılara cesaret veriyorsa burada bir eksik, bir yanlış yok mudur? Bu eksikliği gidermek, bu yanlışları düzeltmek başta iktidar milletvekilleri olmak üzere bizlerin görevi değil ise kimin görevidir?